Grubu gene kaybettim. Evet, zeki yollarla kayboldum. Ama bu kayboluşlar çok keyifli. Çok güzel. Her yer birbirinin aynısı. Şu ama. Evet, Küba'da birinci günümüz. Ee, şehir turu atıyoruz. Ben bol bol kayboluyorum çünkü her yeri çekmeye çalışıyorum. Gördüğüm enteresan şeylerin içerisine girmeye çalıştığım için e, grup ilerliyor ve grubu kaybediyorum. E, kaybettim tekrar ama buldum. Bu üçüncü buluşum. Çok güzel bir meydandayım. Kiliseyi çekerken e, grup almış başını gitmiş. Şu anda başıboş Küba sokaklarında geziyorum. Vallahi gelişine gidiyorum. Bizim ekibe denk gelir miyim? Bulabilir miyim bilmiyorum.